Merhaba arkadaşlar, ben Tamer. İzleyaz.com için hazırlamış olduğum bu eğitim videoma hoş geldiniz. Visual Studio 2010 kullanarak C# dilinde konsol uygulamaları yapmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde if else kullanımını göreceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. C# Console Application. If else diyelim. OK diyoruz arkadaşlar. Ve hemen şöyle bir başlık atalım. If else kullanımı ve parse kullanımı. Cümle biraz yanlış oldu da neyse. İzleyaz.com diyelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Öğrenci not hesaplama uygulaması yapacağız. Hemen başlayalım. Int not 1, not 2, not 3 diyelim ve bir de ortalama değişkenimiz olsun. Console write line, buraya birinci notunuzu giriniz ve not 1 console read line diyoruz. Ne yapacaktır arkadaşlar? Hata verdi. Niye hata verdi? Dönüştürmemiz lazım. Yani isterseniz convert ile dönüştürün veya ben hemen basit bir çalışma, basit bir uygulama metot int nokta parse diyoruz arkadaşlar. Parse. Parse metodu ne işe yarar arkadaşlar? String türündeki verileri istediğimiz bir veri türüne dönüştürmeye yarar. Aynı zamanda kendi veri türünde dönüştürme yapar. Hemen burayı kopyalayalım. Şurayı kopyala, buraya yapıştır ve 2 not 2 demiştik. Şunu şöyle alalım bir aşağı. Ve hemen şuraya da yapıştıralım. Üçüncü notunuzu giriniz. Ve 3 dedik. Write line demiştik. Yan yana yazdıracağım ben arkadaşlar.
line metodu, write line metodu alt alta yazdırmamızı sağlardı. Hemen şuralara iki nokta atalım. Ve ne yaptık arkadaşlar? Değerleri okuduk. Yazdırdık. Şimdi ort değişkenine atamaya geldi ve parantez içinde yapıyoruz arkadaşlar işlemleri. Not 1 artı not 2 artı not 3 bölü 3 dedik arkadaşlar. Şimdi if yapacağız ve if ort küçük ve eşitse 45'ten, pardon, şu açıyoruz parantezimizi ve console write line, üzgünüm dostum kaldın. Dostum kaldınız. Ne diyecek arkadaşlar? Kaldınız diyecek. Else diyeceğiz arkadaşlar. Eğer 45'ten büyük ise eşitiniz diyelim şu şekilde. Ve arkadaşlar bu işlemde bu kadar. Şuna da bir read key beni bekle diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar if else kullanımı bu şekilde. Eğer buradaki işlem doğruysa, daha doğrusu buradaki işlem yapılmış ise bunu göster, değilse bunu göster diyecek. Şimdi F5 veya buradaki butondan basalım. Birinci notunuzu giriniz. Bu öğrenciyi ben bırakmak istiyorum. Ne yapalım o zaman? Şuraya da 44 diyelim. Üzgünüm dostum, kaldınız dedi. Birini de geçirelim. Bu da ben olayım. 90, 100, 99'dan geçtim. <laughs> Bir de arkadaşlar isterseniz siz buna notunu da yazdırabilirsiniz. Şuraya da console write line diyelim ve buraya da ilk önce notumuzu yazdırsın. Sonra o işlemi yapsın. 50. Aferin geçtiniz dedi. Şöyle yapalım hatta.
Pardon, şöyle yapalım. Notunuz ort, şöyle yaparsak nasıl olur? İyi olur. Notunuz 5. Üzgünüm, kaldınız. Evet arkadaşlar, hatta şöyle yaparsak. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkesi izleyaz.com'a bekleriz.